Uçağımız direkt gazın içinden geçiyor.
Battle Royale.
Şu an ikinci evredeyiz zaten.
All right, soldier, mark a drop point for your team.
İkinci evredeyiz. Az bir dışarı çıkalım şuraya.
Anybody need this?
Bu 5. sezonun yeni bir modu Mini Royale diye. 77 kişi oynuyoruz. 34 tane takım var. Takım olmasaydı daha iyiydi aslında. Şu an tekte kaldığımız için. Aha. Evet, çok adam indi be. Çok adam indi. Biz evlere inelim bari şurada.
Your primary objective is to kill them all.
Güzel para da bulduk. Bunu mu alsak ya?
You're losing ground. You've got a loadout drop inbound.
Visual on care package.
Şu an tabana kuvvet. Tabana kuvvet ama bunları da açalım bari de. Zırh mı bir şey alırız. Ha, burada da var zırh. Şarjörleri topluyoruz. Daha gaza var aslında. O kadar acele etmemize gerek yok.
Bunu aslında neden yani teklisinde yapmıyorlar? Enteresan bir adam bunlar ya. Tren geliyor. Hayırdır? Evet, bu 5. sezonda tren hareket edebilir vaziyette. Tren önünü kesip kovboylar gibi
Enemy UAV overhead.
takım olması kötü. Zaten takım olması yüzünden insanlar yavaş eriyor. Şu an takım olmasa bayağı az bir adam kalırdı. Allah belanı vermesin senin. Orada yatmışsın.
In here and you return to the front line. You lose, your fight is over.
Bu ne ya?
Time to earn your freedom, soldier.
Öyle adamı havada vururum ben.
Stand by for redeployment. Gas is closing. Get to the new safe zone.
Gaz kapansın, sıkıntı yok.
Gulag's locked down.
Oğlum 65 kişi kaldı lan.
Area's clear.
Kaç? 54, 53. Ama bayağı şey var burada ama. Şu an para değil, silah lazım be. Hı. Aa, burada biri var. Oğlum 3 kişi lan bunlar.
Ha. Oraya bir hava saldırısı gerçekleştirdiler. Ah be, geri gel. Ya. Ya salak herif ya. Vallahi salak herif.